Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün köpeklere yal hazırlayacağız. Bizim köpeklerimiz fazla alışkın olmadığı için ekmek, et, zavar dökeceğiz üstüne. Hani arpa ezmesi. Bugün hepsini size tek tek göstereceğim. Biraz uzun videomuz olacak ama bilmeyen arkadaşlar için ya da yeni yapacak arkadaşlar için güzel bir örnek olur. Başkaları nasıl yapıyor bilmiyorum ama biz biz bu şekilde yapıyoruz. Önce ekmek doğruyoruz. Üstüne zavar dökeceğiz. Yani arpa ezmesi dökeceğiz. Ondan sonra tavuk suyu, az da kaynamış tavuğumuz var kazanın üzerinde. Az da onlardan dökeceğiz. O şekilde yapacağız. Öyle ekmeği ağzına birlik yapmıyoruz. Çünkü zavar hayvanı yakıyor. Yani yakıyor derken az bir şeycik bile olsa çabuk doyuruyor. Ve tok tutuyor. Ve gelişim, yani kalıp alması için de iyi bir şey. Zavarımız böyle arkadaşlar. Arpa ezmesi. Biz pet bardakla dört bardak ideal geliyor.
Mahmut alırsın. Bu şekilde arkadaşlar biz kaynatıyoruz. Öncelikle suyundan vereceğiz, karıştıracağız. Sonra etinden dökerek ilave edeceğiz. Bu kaynar ya. Değnekle karıştırdık. Değneğini getireyim. Öyle çok cıvık yapmayacağınız arkadaşlar.
Hamurdan biraz katı. Bunu sıcak suyla da yapıyorlar. Bazıları soğuk suyla da yapıyor. Bizim köpeklerimiz pek alışkın olmadığı için biz tavuk suyuyla yapıyoruz. Kaynamış suyla. Maksimum hepsi bu şekil olacak arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar e, içine bu şekil biz et de koyuyoruz. Deri, et, kemik. Bunu bu şekil karıştırın ki alıştırmadığınız köpekler alışsın. Etin kokusuna illa bunun hepsini komple yalıya yalıya yiyecekler arkadaşlar. Hepsi bu şekil bizimkilerin. Yani bunları bu şekil karıştıracağınız komple dibinden ağrı. Biz biraz fazla veriyoruz. Biz köpeklerimizin yanında kalmadığımız için aç kalmasınlar diye. Siz biraz az yaparsanız sizin için iyi olur.